Selamlar arkadaşlar, kupa kasma serimize tam gaz devam ediyoruz. Çünkü sezon bitmesine daha çok fazla zaman var. Kasabildiğim kadar kasacağım ve 7000 kupa çıkacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Night Vibes geldi karşımıza. Fenton diye bir klanlanmış kendisi. Hemen şuradan iki tane bakın atak kartım var. Seçim hakkı bana kalmış. İstersen fıçıya atarım, istersem diğer fıçıya atarım. Ben de tabii ki bunu atacağım. Şimdi rakibimiz ne oynuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bence koç bincisi oynuyor. Hadi bakalım. Tutar mı tutmaz mı? Yazıyorlar Instagram'a alttaki işte Fenerbahçe tutar mı tutmaz mı diye. Ben de şimdi dur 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 dur. Ama bak gözümü kaşıyordum ya. Bu arada net koç bincisi oynuyor arkadaşlar. Net. O yüzden bu adamı yeniyoruz. Darlamadan yenmek yok abi. Çünkü oradan bir sürü büyüsünü kullandı. Bak ben ne dedim size? <laughs> Abi işte böyle ya. Geride çıktıktan sonra çok değişmeye başladım arkadaşlar. Dur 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 dur. Ama bu maçı kaybedeceğim gibi de neyse. Bakalım bakalım. Şimdi şu an sakinim. Sadece bekleyeceğim. O fevri hareketleri yapmayacağım ve bu maçı kazanmaya çalışacağım. Yani rakibin DS'sini daha maç başlamadan önce bildim arkadaşlar. Bu maçı kazanmam lazım. Yani kazanmazsak ayıp olur. Hadi güzel bir tomruk mu? Ah be. Daha iyi bir tomruk olabilirdi. Yani bir tık daha geriden atsam, beklesem daha iyi bir tomruk olurdu. Vurmazdı o elektro büyücü. Şimdi tekrar bir fıçı atacağım. Muhtemelen Barbar Vali dönmüş müdür? Dönmese bile şu an döndü. Tamam. Şunu şöyle bir tık şöyle sağa atacağım arkadaşlar. Şimdi ilk başta yapacağım hamle şu. Atak yaparken bir sağa bir sola atacağım. Ondan sonrasında aynen. Ondan sonrasında en geriye atacağım. Yani asıl fake'imi yapacağım. Yok artık iskiye doğrusu oraya atar mıyım sence Night Vibes? Ama prensesimiz orada heba oldu arkadaşlar. Bir anda gitti. O bizim için sıkıntı. Çünkü hem orada 3 iksirimi harcattırdı bana. Hem de felaket kulemi aldı. 8 iksir gitti yani bir tane koç bincisine. O da tabii ki de sıkıntı bir şey. O yüzden bir bekleyeceğiz. Barbar Valini hala çıkarmadı çünkü oraya bir atak yapmadık. Dur bakayım. Ya şu haydut bana büyük sıkıntı yaratıyor. Şuradan bir Dart Goblin'i bırakıyorum. Tamam. Tamam, güzel güzel. O haydut gider mi? Dart Goblin tabii ki de onu alır abi. Dart Goblin'e soru mu soruyoruz bir de ya. Dart Goblin onu mahveder. Şöyle bir tane sağ tarafa derken. Aa, Dart Goblin kuleye vurdu. Muazzam. Müthiş. Müthiş. Vur bir tanesi vursaydı en azından ya. Bir tanesi vursa. Elinde şu an kar topu var. Bir yerleri kullanması gerekiyor ama. Bir dakika abi. Şu minyonların oraya gitmesi muazzam oldu. Cidden muazzam oldu. Ama dur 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 dur. Dur abi dur. Yapma Cem ya. Yapma ya. Vallahi bak kazanacağım maçta arkadaşlar. Elimde iksirim kalmadı ya. Öf, her videonun başına bunu yapacak mısın illa Cemciğim?
Çok sıkıntı abi. Yani şu şey yapmasam bu maçı ben kazanırım ya. Benim kazanabileceğim bir deste ya bu karşımdaki deste. Neyse olsun. Ben bu videoda bunu da koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. İlk maçımı kaybettim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama şu an kaçtayım? 6, yani yerelden düştük bu arada. 6318'deyim. 6400'e kadar çıkıyoruz arkadaşlar bu videoda. Tamam. Kendime söz verdim şu anda. Slide Hard. Hadi bakalım. Şu en geriden bir prensesle başlayalım. Şimdi burada koyulabilecek en mantıklı kart prenses çünkü. Dart Goblin'i her zaman heba etmeyin. Dart Goblin savunmak için, savunmadan sonra kontra atağa çıkmak için muazzam bir kart. Şimdi karşıda kasırga olabilir tahminimce. Yani şu çok iyisin be prensesim. Çok iyisin. Cidden çok iyisin. Bir tane şövalye koyacağım şuraya. Sol tarafa bir şey atmayı düşünmüyorum abi. Prenses dönüp vurur oraya. Aynen öyle. Şu an darlayabilirdik aslında. Çünkü bayağı bir iksir olarak kârdayız ki darlayacağım arkadaşlar. Prensesimiz yani prenses yerine Dart Goblin olsa bir tık daha iyi olabilirdi aslında orada. Tamam, güzel güzel. Bayağı güzelim de. Bayağı güzel. Tamam, karşımızdaki rakibimiz Golem destesi oynuyor. Burada prenses çok önemli normalde. Elimizden ilk seferde çıkardım ama olsun, bir daha çevirebileceğimi düşünüyorum. Şöyle şuraya bir tane felaket kulesi. Bu sefer çok dikkatli koydum abi. Her seferinde elim kayıyor. Şuradan bir Dart Goblin'i bırakacağım. Fıçıyla falan atak yapmayacağım abi. Darlamak istemiyorum. Destemi çevirmek istiyorum ya. Elinde her şey olabilir. Dur dur dur. Tamam tamam, güzel güzel. Oradaki ejderhayı güzel yanılttık abi. Dart Goblin nasıl çalışıyor ya? Dart Goblin sen nasıl bir efsanesin ya? O gider ejderhayı görür ha. Ben dedim abi bu Dart Goblin yani muazzam bir kart ya. Ben o Dart Goblin'i vermem arkadaşım. O kadar çalışmış bir şeye, o kadar emektar bir karta hakkını veririm, korurum yani. Tamam, ilk maçın şeyine almışımdır diye düşünüyorum. O biliyorum izlerken böyle tilt oldunuz ilk maçı. Ama ikinci maç öyle olmadı bence. Şimdi şuradan bir prenses bırakacağım abi de. Prenses çok yine bir tık elim kaydı ama alır onu ya, görürsün prenses. Yani işte ya en azından bir tane vurdu. Şimdi şuraya bir tane felaket kulesi daha bırakacağım. Rakibin bu arada elinde anladığım kadarıyla şey yok. Yani şuraya da koyulabilir bu arada felaket kulesi. Çünkü buraya ejderha bırakabiliyor ama ejderhaya savunabileceğimi düşünüyorum şahsen. Şuraya yine biz Dark Goblin koyalım. Çünkü öncelikli amacımız golem almak arkadaşlar. Şöyle sol tarafa bir şövalye bırakıyorum ki oradaki ejderha gitsin oradan. Olur. Oraya bir iskelet ordusu bırakıyorum. Madem onu kullandın. Aa, ne alaka? Ne alaka değil mi yani? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Merak etme klan dışı, merak etme. Ben burayı vermem abi. Orada Dart Goblin çevirmişken öyle kolay değil o işler. O kadar kolay değil. Dart Goblin'e bakın abi. Dart Goblin'i izleyin. Bütün maç boyunca sadece Dart Goblin'e bakın ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz abi. İyi oyundu. Teşekkür ederim kardeşim. Bu sefer ya işte elinde kasırga var gerçi. Biz onu yapmayacaktık ya. Şunu şuraya bırakıyorum oyalamak için. Çünkü şu an sürüyor oynuyorum abicim. Olur, bir Dart Goblin daha bıraktım. Abi ejderhaya nasıl oyladık ama nasıl oyladık ya.
<laughs> Ana kulemiz de uyandı. Müthiş. Müthiş. Bu saatten sonra zaten maçı verirsek oyunu silelim arkadaşlar. Tamam, ilk maçı güzel bir şekilde kazandık. Mesela bu durumu normalde ikinci maçı pardon. Bu durumu normalde ilk maçı koymamam lazım videoya. Ama işte Cem Midilli farkı. Şimdi maçımızı güzel kazandık. Kaç kupaya çıktık? 6346. Aynı yere geri geldik neredeyse. Hemen bir maça daha girmek istiyorum. Seven Sense. Bir tane film dizi vardı galiba. Eight Sense mi neydi? Oradan mı acaba alıntı yapmış? Neyse bir prenses bırakalım yine aynı mevkiden. Bu arada bakın ikinci maçta da tuttu. Dedim ki bu rakipte kasırga vardır dedim ve kasırgası varmış gerçekten de. Şimdi arkadaşlar burada biraz kafam karıştı şahsen. Şuradan bir Dart Goblin'i bırakacağım. Hani ikisine birden bir tomruk atmasın diye ama. <laughs> Enteresan. Oraya bir şey harcadı. O yüzden şöyle bir atağa geçmek istiyorum. Bu rakipte mesela kasırga var mıdır? Elektro dev destesi mi bu yoksa? Ha, oymuş tamam. Ya burada hemen hızlıca bunu bırakıyorum. Yani köprüye bir tık gelip bıraktım. Çünkü iksiri dönmeden kasırga bunda da varmış bak görüyor musun? Kasırgası varmış yani. O yüzden elektro dev destesi mi dedim kasırgası vardır diye. Ama farklı bir destemiş. Şimdi oraya ben çok fazla iksir harcadım. Ki rakibe bakılırsa o oraya Pekka koydu. 7 iksir harcadı. Ben 5 iksir bunu harcadım. 3 iksir de onu harcadım. Yani hemen hemen denk geldik abi. Çünkü orada bizim Dart Goblin'e falan da bir şeyler oldu. Neyse. Şimdi bir şöyle bir hata geçeceğim arkadaşlar. Çünkü kasırga elinden çıkardı. Ana kulesini uyandıramaz derken onu koydu. İşte o kadar şanslı bir insanım. Bu rakip ne oynuyor ya? Bu hangi deste? Eyvah az kalsın Tomur'u bırakacaktım prenses yerine. Tamam. Buna ben bir Dart Goblin atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü gelecek olan ejderhaya da defans yapacaktır o. Şöyle bir tık öne şunu atıyorum. Gerçi kasırgayla onu yine çekecektir. Ben sırf şu ejderhayı yanıltmak için oraya koydum ama ejderhayı yine alacak gibi. Dart Goblin aldı. Pekka ve Mega Şövalye. Allah Allah. Çok değişik. Yıldırımı var. Bu rakipte yıldırım var. Yıldırım var. Yıldırım var. Dur. Şöyle gel, hiç zıplama sen kardeşim. Çok iyi. Yıldırımı kullanamıyor bakın. Çünkü silahşörü ben gittim abi öbür dünyaya koydum. Yoksa yıldırımı kullanırdı oraya. Yani kesin kullanırdı abi. Bu rakip bildiğiniz barzo bir rakip. Bakalım. O yüzden temkinli oynayacağım arkadaşlar. Şuraya şöyle bir tane fıçı bırakıyorum. Onu kasırgaya çekemez. Çekse de Pekka falan filan var. Ya da onu kullanır. Daha basiti. Güzel. Şöyle arkadaşlar. Şuraya bir tane fıçı koyacağım da onu kasırgayla yine çeker ya. İşte Pekka var diye uzağa koymak istedim. Çekemedi mi? Çekti ya. Bak sırf Pekka var diye arkadaşlar onu geri atmak zorunda kaldım ama neyse. Dur dur dur. Şu an Felaket Kulesi'ni 7 kere falan çevirmemiz lazım. Başka türlü bu rakiple baş edemeyiz arkadaşlar. Bir tane şu sağ tarafa Dart Goblin'i alıyorum. Mega Şövalye alabilsin diye. Dur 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 dur. Şuraya bir tane iskelet ordusu koydum. Güzel. Elinden kasırgası dönmüştür. Kasırgası net döndü elinden de. Salarsın diye düşündüm ya bu saatten sonra. O kadar ikiliyi savunduk sağlı sollu yani.
Yani burada şu var arkadaşlar. Dart Goblin'i çevirmem lazım. Dur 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 dur. Tamam, güzel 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 güzel. İskelet ordusunu biraz erken koymuş olabilirim. Oraya bence roket biraz gereksiz oldu gibi kardeşim. Vurun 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 vurun. Bir tane daha vur. Sen vururdun daha orada bence. Neyse, güzel güzel. Panik atak yok arkadaşlar. Oraya 7 kere daha tomruk çevirirsem maç benim diye düşünüyorum. Elinde yıldırımı var mı? Var. Adamda yıldırım ve roket var bu arada. Yeni fark ettim. Adam Barzo'nun kralı arkadaşlar. Ama biz... Sen kullan kullan kullanmaya devam et. Oraya mesela prenses bıraksaydım keşke köprüye. Almamız garanti olurdu. Tamam, kazandık abi. Rakibin destesinde yok yok şahsen. Adam alabildiği bütün ağır hasar veren kartların hepsini almış. Ama tabii ki de yenildi abi. Çünkü elimde efsane bir bait deste var. Evet, bir ödül daha aldık buradan. Ne oldu? Yeni bir şeylere çıkıyoruz. 25.000. 25. 6376. Bir bakalım yerelde durumlar ne şeyde yani. Artık yerelde bakıyorum. Eskiden bakmazdım. Liderlik tablosu. Yerel bir bakalım arkadaşlar. Yani biliyorsunuz hedefim küreselde 3 sezon boyunca birinci olmaya çalışmak. Ya daha önce yapmıştım bunu. Tekrarlamak istiyorum sadece. <laughs> Neyse. 983. müyüm? Ne? Abi yerelde durumlar bayağı değişmiş. Bakın hatta yerelden ben yeni çıkmışım yani resmen. 70'lere gelmeseydik yerelde değildik yani. 6372'ye kadar gerilemiş. Hadi bir 6400 yapmamız lazım arkadaşlar. Şu maçı kazanalım. Evet. Pass Touch. Touch. 6369 kupadan kendisi. Evet. Bir yenileceğim gibi bir hissiyat geldi içime ama dur sakin olalım. Şimdi Tomur'u bırakıyorum. Evet. Karşımıza arkadaşlar en sevdiğim kart geldi. Fırın. Şimdi fırından sonra diğer kartlar önemli. Uçan makine falan da yanında varsa arkadaşlar olmaz yani, hiç olmaz. Yani burada felaketi bırakacağım. Hem fırına destek savunsun hem de Valkyrie savunsun diye. Umarım böyle bir kraliyet devi falan yoktur elinde. Yıldırım mı var? Ya Alev ruhunu görüyor musun? Golem varmış ya. Golem ve fırın kullanmazsın ya. Ama sıkıntı mı? Biraz sıkıntı. Birazcık sıkıntı. Ama bu felaket kulemi 3 kere daha çevireceğim manasına gelmiyor. Dur dur dur. Dur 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 dur. Çeviremeyeceğiz gibi. Şunu şuraya bırakıyorum sırf oraya bir şey yollamak zorunda kalsın diye. Şöyle bir tane felaket kulesi yetişir mi abi? Yetişirse güzel olur. Tamam güzel. Bakın oraya iksir harcamak zorunda kaldı. Oraya mecburen bir tomruk atacağım. Dart Goblin ölmemesi gerekiyor arkadaşlar. Dart Goblin burada en önemli kart. Ama Dart Goblin ölecek gibi öldü. Ya vurmasın o cadı ya. Neyse gitti. 3 iksir boşa heba oldu şu anda. Tamam. Sakinim. Prenses nasıl öldün orada ya? Ben yüzümü mü kapatıyorum telefondan dolayı? Şimdi artık felaket kulesini tabii ki de ona harcamayacağız arkadaşlar. Ne? Nasıl ya? Nasıl bir şey bu?
Eyvah abi. Böyle bir şey olamaz. Yok, kuleye verdik yani. Adam abi bu yüksek kupaların olmuş böyle ya. Herkes barz olmuş. Ben Beyt'e geçtim ya, herkes barz oldu. Vallahi kaybettik. 6400'e çıkamayacağız. Neyse bakalım. Abi adamda golem, elit barbar, fırın, valkür, silahşör. Çok sıkıntı arkadaşlar. Çok sıkıntı. Elimde de valkür yok yani. Keşke valkürü ekleseydik desteğe. Yani bu silah şövalye daha iyi gidiyor diye ben şey yaptım. Bir de iskelet ordusu da var. Adam abi yani bal dök yala yani. Dur bir dakika. Yani gel kardeşim gel. Gel sana golem. Bir tane prenses koydum oraya. Abi adamı iç amacısı yani tek oraya yaptığı şeyler şey. Abi şu an çok uyuz oldum oyuna. Adam şey yapıyor abi. Oraya geldi bir kere Barzol'unu yaptı, aldı gitti. Artık diyor gerisi sana bağlı kardeşim diyor. Ben de artık oraya varım yoğumu yollamaya çalışacağım. Benim hepsi çöp birim arkadaşlar. Adamda cadı da var yani. Bu nasıl bir deste ya? Ya şu sorun ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Alacağım maç. Aldı. Vallahi alacağım maç. Bir de bana şey yapıyor. Emoji atıyor. Şimdi soru şurada arkadaşlar. Orada maçın başında felaket kulesini çıkardım elimden. Valkür geliyor diye. Başka bir kartım yoktu elimde. Ama o felaket kulesini çevirmem demek benim diğer felaket kulesini çevirene kadar bir sürü iksir harcamam demek. Orada bir sürü iksir harcayınca gelen Valkür ve Elit Barbara bir şey atamadım. Rakip de bunu iyi gördü yani. Orada tekte aldı kuleyi. Yani enteresan. O yüzden bir maç daha gireceğim. Az önceki maçı kaybettik. Ass-Breaker. <laughs> Adult Friends. Yani klan ismini yakışır gibi koymuş. Neyse dur. Yani mantıklı bir şekilde koymuş daha doğrusu. Oradan bir hayalet geldi. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Cidden bir saniye. Dur. Çarpması var elinde. Oraya çarpmasını kullanır gibi. Kullanmadı, güzel. Tamam, alev topunu oraya harcadı. Elinde alev topu, çarpma, koçbaşı. Şu bildiğimiz köprü spam destesi var arkadaşlar. Alev topunu kullandığı şöyle bir darlamak istiyorum. Çünkü elinde sadece çarpma var. Bir saniye. Güzeldi bu, güzeldi bu, güzeldi. Şöyle bir Tomruk'a desteklemek istiyorum. Prenses ölmezse güzel olur. Prenses de öldü. Şimdi arkadaşlar köprü spamı şöyle bir sıkıntısı var benim için. Şimdi oraya bir çarpma atacak ve kulem GG. Şöyle bir sıkıntısı var. Adam 3 iksir 3 iksir her şeyi hızlı hızlı doldurabiliyor. Benim öyle bir kartlarım yok maalesef. Yani 3 iksirlik kartlarımın hepsi çöp birimler. Sadece şövalye var burada destek sağlayabilecek. Şimdi o yüzden şöyle bir şey denemek istiyorum.
Çarpmasını yeni kullandı şimdi arada. Hem de oraya vurmamız lazım. Alev topu atacak muhtemelen de oraya. Ha, o da olur. Mantıklı. O da olur. Tabi diğer bir sıkıntısı da bütün neredeyse çoğu kartın alan hasarı vurması. Özellikle büyülü okçuyla hayalet. Artık yani elektro büyücü pek saymıyorum. Tamam. Oraya onu koyduğu için hemen şuraya bir alev topu atalım. Ya buradaki amacımız abi iksirimizi iyi kullanmak. Çünkü 3 iksir 3 iksir adam yığabildiği için birçok kartını. Şuraya bir tomruk atayım. Destem dönsün biraz. Hem kuleye hasar vermiş oluruz. Çok erken bıraktım gibi ama görürsün sen ya. Aynen gördü. Harikasın. Şöyle bir arkadaşlar darlamak istiyorum ama beni darlamadan. Hatta şöyle bir tane fıçı atıyorum. Oraya muhtemelen çünkü bir tane alev topu atacak kendisi. Haydut orada GG oldu. Alev topunu atamadı. Şuraya bir tane felaket kulesi koyuyorum. Ortadan şey bırakabilir diye. Dur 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 dur. Dart Goblin ölmezse orada biz muazzam iş yaparız arkadaşlar. Orada muazzam iş yaparız. Bir tane daha Dart Goblin'i bırakıyorum. Alev topunu buraya atabilir. Ama artık atsa da önemi yok arkadaşlar. Tekrar şöyle bir darlamak istiyorum. Sağ tarafı unutmayacağım. Sağ taraf önemli. Dart Goblin'e bakın bu arada. Dart Goblin abi bu destenin olmazsa olmazı ya. Gerçekten olmazsa olmazı. Gerçekten olmazsa olmazı. Şuraya bir tane prenses bırakıyorum. Elinde çarpması var. Merak unutmayın. Eyvah. Eyvah eyvah. O kötü oldu. O çok kötü oldu abi. O çok kötü oldu. Buraya Tomur mecburen bırakacağım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şöyle bir tane fıçı bırakıyorum oraya. Alev topu elinde değil. Alev topunu yeni kullandı. Güzel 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 güzel. Abi Dart Goblin bize burada muazzam iş yapıyor. Ortadan haydut bırakabilir. O yüzden peşin peşin şunu bırakıyorum. O da olur, o da olur, o da olur, o da olur. Ah be, güzel güzel güzel. Hala iyiyiz, hala iyiyiz. Dur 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 dur. Şimdi çarpmasını henüz kullandı arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Bekle. Önce bir köprüye prensesi bırakalım. Köprüye vursun o. O bir garanti olsun. Şunu bıraktım. Şunu bıraktım. Vur prensesim köprüye. Alev topunu oraya kullan. Vurun bakalım. GGVP. Bir maç daha giresim vardı arkadaşlar. Videomuz çok uzayacak. Ya da yenildiğim maçları kesebilirim mesela. Bir bakalım kaç kupa olduk. 6376. Aynı yere geri çıktık neredeyse. Bu arada yeni bir etkinlik geldi. Çekilişli lav tazısı mücadelesi. Bu kesin şu an geldi muhtemelen. Tamam, onun videosu artık yarın gelir arkadaşlar. Şimdi ben bir maç daha girmek istiyorum. 6400 olabiliriz çünkü. Hemen giriyorum hızlıca. Yani şu var, ben hata yapmadığım sürece, fevri oynamadığım sürece maçları kazanabileceğimi düşünüyorum. Fakat hata yapıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir fıçı bırakıyorum. Eyvah eyvah. Kıvılcıma ne yapacağım ben? Kıvılcıma bir çarpmam dahi yok. Bir de Kara Prens abi, bu desteğe ben çok sıkıntı yaşıyorum bu desteğe karşı. Bu bildiğimiz öfkeli mini pekkalı dev goblinli öyle bir deste.
Kara Prens alma onu. O biraz kötü oldu. Elinde çarpma var mıydı bunun? Vardı galiba. Tamam. Şimdi arkadaşlar rakibimiz çok temkinli oynuyor. Bizim de aynı o şekilde temkinli oynamamız lazım. Kıvılcımı yetişmeyebilir. Şöyle bir atak yapalım. Evet, sallamıyor. Sallamıyor. Ama ben oraya darlamaya devam ederim bu arada. Hem iskelet ordum dönmüş olur böylelikle. Bir tane Dart Goblin'i bıraktım. Abi sen oraya yıldırım var mıydı bu destede? Dart Goblin ölme lütfen. Ölme lütfen. Ah be. Son saniye. Ama güzel. Gayet iyi savunduk. Yani kıvılcım olmadan çarpması varmış bu arada. Kıvılcım olmadan atak yapmamız gerekiyordu bence. Yani kıvılcımla beraber gelirse beni alabilir. Şu an tamamen savunmaya atmak istiyorum. Zaten sol tarafı aldık. Orası iki tane tomruğa heba oluyor. GG oluyor daha doğrusu. Bir tane şuraya fıçı bırakıyorum. Bırakamıyorum. İksirim de olsun öyle bırakacağım. Şu an fıçı falan bırakmam oraya arkadaşlar. Şöyle bir tane prenses bırakacağım. Elinde yıldırımı var. Bir tane tomruğu şöyle bırakacağım. Hiç yoktan kılıcım biraz hasar versin. Bir tane şuraya felaket kulesi. Aa, bir tane Dart Goblin'e. Gel iskelet ordusu elime gel. Tamam güzel güzel. Güzeliz güzeliz güzeliz. Kara Prens'e de şövalye harcadığımız zaman bu işlem güzel olacak. Dur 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 dur. Yetişir mi abi? Yetişti. Son anda yetişti. Çarpmasını kullansa da sağ kulesine bayağı vurdu Dart Goblin. Şu an abi süreyi oynamamız lazım. Sinek çıktı. Sineğin ne işi var benim odamda ya? Tamam o şövalye bırakırsa vurur oraya. Vurmasa da şöyle bir çevirelim abi. Tüh be vuruyormuş. Şöyle prenses bırakıyorum. 44 saniyemiz var yani bunu vermememiz lazım. Şöyle olabildiğince geri ileri koyacağım ama eyvah. Onu görür mü şey? Aa, Dart Goblin atabilir gerçi bu sefer de. Abi görmeyecek tabii ki de Cemciğim. Tabii ki de görmeyecek. Ama felaket kulesi çalışıyor. İş yapıyor, iş yapıyor, iş yapıyor, iş yapıyor. Bir tane prenses bıraktım. Dart Goblin'i muazzam bir kart ya. Bunu her videoda söylüyorum ama gerçekten beni kurtaran yegane kart Dart Goblin arkadaşlar. Şu an rakip tüm gücüyle savunuyor. Çarpmasını kullandım hatırlamıyorum ama bıraktım iskelet ordusunu. Kullanmış abi. Tamam. Good game. Well played. Olur olur olur. Tamam. 6400'e çıkabildik. Çıkabildik mi? Çıkabildik herhalde ya. <laughs> Yani gidip de 10 kupa vermez herhalde bana. Bakalım. 30 kupa geldi bu arada. Çok iyi. Bu arada bize altın da veriyor. Aynı zamanda altın etkinliği de başlamış abi. Altın almayı unutmayın. Evet, muazzam bir buradan efsanevi takas jetonu. 6406 kupaya çıktık. Bir bakalım yerelde kaça gelmişiz ya. Valla şöyle bir saat falan video çekebilsem ya da kalan yükleyebilsem bir saat boyunca kasmak istiyorum. Şu an aşırı oynayasım var. Belki videodan sonra devam ederim. Liderlik tabloları yerel diyelim.
Yüklenmiyor çünkü o kadar üst sıralara çıktım ki çok zor yükleniyor yani. Yerelde çok zor yükleniyor. Şimdi en alta tıklayalım önce bir öylesin. Alışkanlık için, yoksa en altlarda olduğum için değil yani bu yoksa. Şöyle bakalım. Yukarı çıkmak da bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Yani o kadar üstlere çıktık ki. 862. 270 sıra daha yukarı çıkmışım bir öncekine göre. Çok iyi. 6400 kupadayız. Yani şu en üst değil de küreselin en üstünün en üstüne çıkmak istiyorum. Bir sonraki bölümde değil ya. O kadar da şakanın dozunu şey yapmayayım. Şuradan bir tane şey açayım. Sandık açayım. Ne geldi? Hadi bir tane efsanevi vermedin olsun. Karşıma çıkan cadıyı verdi bana. Tamam, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Yani kupa kasma videosu atmak istiyorum. Çünkü kupa kasmak istiyorum arkadaşlar. Bir de erken erken bu kupalara geldiğim için 7000'e daha önce çıkabilirim diye düşünüyorum. Yani ya da 7000'e bu sefer çıkabilirim diye düşünüyorum. Siz de seviyorsunuz bir de kupa kasma videolarını. Neyse. Hepinizi seviyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.